Peki hani kimisi de şöyle bir düşünceye sahip oluyor. Yani tiyatro oyunculuğuyla kamera önü oyunculuğu birbirinden farklı meslekler denecek kadar ayrışan iki meslek dalı olarak böyle adlandıran oyuncular da var. Siz öyle düşünüyor musunuz? Yani hani tabii ki ikisinin de disiplini çok farklı, değişkenleri çok farklı ama sonuçta bir oyun oynama hali var az önce de söylediğimiz gibi. Sizce o iki işte sektör arasında çok böyle keskin bir çizgi var mı?
Ya şöyle, tiyatro daha ziyade oyuncunun sanatı tabii. Yani oyuncunun daha önde olduğu bir sanat.
Evet. Hı hı.
Sinemada veya dizide, özellikle sinemada tabii ki yönetmen sanatı.
Yönetmen. Evet, evet.
Şimdi bizim mesleğimizi tam olarak icra edebildiğimiz alan tabii ki tiyatro.
Evet.
Orada da teknik olarak elbette farklar var.
Hı hı.
Ama yani bunu gerçekten şöyle anlaşılmasını istemiyorum. İşte tiyatroda büyük oynuyoruz. Hayır, oynamıyoruz.
Evet.
Tiyatroda büyük, tiyatroda da iyi oynuyoruz.
Hı hı.
Yani içinde bulunduğumuz proje neyse ona uygun oynuyorsun.
Hı hı. Evet.
Öyle bir tiyatroda büyük oynanır, kamerada küçük oynanır gibi bir şey yok değil mi? Yani ne demek büyük küçük zaten? Yani bazı konseptler vardır. Ne bileyim, hepimizin bayıldığı Avrupa Yakası mesela.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani şimdi muazzam oyuncular var. Binnur Kaya büyük oynuyor diyebilir miyiz?
Evet.
Yani ama ne kadar büyük bir şey yapıyor ve biz bayılıyoruz onu yapmasına.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü o iş bunu gerektiriyor.